Eskiden kar yağardı yer sırma. Torpak damlarda sır sırt da yaşardık. Sabahın kalkar damlarımızı kürdük ya Allah. Kardan tayalar oldu mehdelerin önünde. Tüneller açar yola kavuşurdu. Eskiden kar yağardı Erzurum'a. Henüz ayrılmamıştı henüz bölünmemişti. Aynı mahalledeydik. Zengini, fakiri, esnafı, yoksulu bir arada birdik toprak damlarda omuz omuza sımsıcak. Ve kar yağdı yer durma bembeyaz tabanada. Öz yanımdan çok sevdiğim Erzurum Çaresiz dişimi sıktım gidireme. Hele gafillerden darbe yedi gururum Kaderme boyun müktüm gidireme. Hele gafillerden darbe yedi gururum Kaderime boyun büktüm gidirem Gidirem Henüz bölünmemiştik Henüz ayrılmamıştık Henüz icat olmamıştı Kooperatifler, siteler, dübleksler, tripleksler Olmaz olası karton pierler. Gariban sıkışınca kime gideceğini bilir, Zengin kimi gözeteceğini bilir, Esnafla memur gün gibi geçinir giderdi, Ve kar yağar yazıma, Bembeyaz damlama. Henüz ayrılmamıştık, Henüz bölünmemiştik, Memurlar bir kooperatife, Esnaflar bir siteye, Zenginler düblekslere, Triblekslere, Garibanlar geber ulan, gece Honduralar kalmamıştı ve kar yağdı Erzurum'a bembeyaz lapalama. Henüz fakir zengini hırsızlıkla, zengin fakiri tembellikle suçlamazdı. Çünkü kar yağdı lapa, lapa, çünkü kar yağdı bembeyaz. Çünkü karın temizi yüreklerimize vurmuştu. Sırtıma verdiler sitem yükünü Elle bilsin sebeplerin kökünü Oğul elli yıldır bekledi gimekini Harman'a dökmeden yaktım gidirem El elli yıldır bekle